Astrolojide Jüpiter, büyüme, bolluk, şans, bereket, felsefe, eğitim, etik ve genişleme ile ilişkilendirilen bir gezegendir. Jüpiter, kişinin şanslı olduğu, kendini geliştirdiği ve bakış açısını genişlettiği alanları gösterir. Jüpiter'in Balık burcunda konumlanması, bu gezegenin enerjilerini balığın şefkatli, sezgisel, empatik, sanatsal, ruhsal ve fedakar özellikleriyle birleştirdiği anlamına gelir. Bu konuma sahip kişiler genellikle şu özelliklere sahip olabilir. Derin şefkat ve empati. Başkalarının acılarına karşı son derece duyarlıdırlar ve büyük bir şefkat hissederler. Empati yetenekleri çok gelişmiştir ve çevrelerindeki insanların duygusal durumlarını kolayca anlayabilirler. Sezgisellik ve ruhsallık. Güçlü bir altıncı hisse ve gelişmiş bir sezgiye sahiptirler. Ruhsal konulara, mistisizme ve felsefeye ilgi duyabilirler. Hayatın görünmeyen yönlerine dair derin bir anlayışları vardır. Yaratıcılık ve sanatsal yetenek. Sanatsal ifadeye büyük bir eğilimleri vardır. Müzik, resim, şiir, dans gibi alanlarda yetenekli olabilirler veya bu alanlara karşı güçlü bir takdir beslerler. Yaratıcılıkları, sorunlara alışılmadık çözümler bulmalarına da yardımcı olabilir. Fedakarlık ve yardımseverlik. Başkalarına yardım etme ve fedakarlık yapma konusunda doğal bir eğilimleri vardır. Sosyal sorumluluk bilinci gelişmiştir ve kendilerini daha büyük bir amaca adamak isteyebilirler. Hayal gücü ve romantizm. Geniş bir hayal gücüne sahiptirler ve zaman zaman gerçeklerden kopup hayaller alemine dalabilirler. Romantizm ve idealizm hayatlarında önemli yer tutar. Koşulsuz sevgi. Koşulsuz sevgi kapasiteleri çok yüksektir. İnsanları oldukları gibi kabul etme ve yargılamadan sevme eğilimindedirler. Akışa bırakma. Hayatın getirdiklerine karşı daha az direnç gösterirler ve olayların doğal akışına güvenmeyi tercih ederler. Bu bazen pasifliğe yol açabilir. Jüpiter Balık burcunun hayatın farklı alanlarına etkileri. Kariyer. Şifa sanatları, tıp, terapi, hemşirelik, danışmanlık, sosyal hizmetler, sanat, müzik, maneviyatla ilgili alanlar veya hayır kurumlarında başarılı olabilirler. Başkalarına hizmet etmekten tatmin duyarlar. Maddi konular. Maddi konulara karşı genellikle daha az bağlıdırlar ve parayı bir araç olarak görürler.
Başkalarına yardım etmek veya sanatsal projelere yatırım yapmak için kullanabilirler. Bazen maddi konulara karşı pratik yaklaşımdan uzaklaşabilirler. İlişkiler. İlişkilerinde derin bir duygusal bağ ve ruhsal uyum ararlar. Partnerlerine karşı çok şefkatli ve fedakar olabilirler. Ruh eşi konseptine inanabilirler. Ruhsal gelişim. Ruhsal olarak büyümek ve evrensel bilince erişmek için içsel bir arayış içindedirler. Meditasyon, yoga veya diğer ruhsal pratikler onlar için önemlidir. Jüpiter Balık burcunun getirdiği potansiyelleri en iyi şekilde kullanmak için, sınır koymakta zorlanma eğilimlerine dikkat etmek ve kendilerini tüketmemek, bazen gerçeklerden kopma veya aşırı idealize etme riskine karşı daha ayakları yere basan bir bakış açısı geliştirmek ve duygusal dalgalanmalarla başa çıkmak için denge bulmak faydalı olacaktır. Bu konum, kişiye büyük bir şefkat, sezgisellik ve sanatsal yetenekler bahşederken, başkalarına hizmet etme ve evrensel sevgiye ulaşma yolunda önemli fırsatlar sunar.